Gel bakayım gel. Dur dur dur, acele etme dur. Dur. Bekle. Bu arkadaşımızla yeni tanıştım. Yeni dediğim bir haftadır bizde. Biraz küçüktü, büyüdü. Ne olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen sığırcık kuşu olabilir. Geldiğinde durumu iyi değildi. Birazcık probiyotik verdim, bağırsaklarını düzelttim. Ardından Gervit verdim, multivitamin. Onun ardından da B T verdim, amino asit. Şimdi durumu bayağı iyi. Elektrolit verdim, enerjisi falan yerinde. Bana da bayağı bir alıştı. Dur bakayım dur. Al. <laughs> Al bakayım. Ay dur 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 dur. Özür dilerim dur. Dur. Oh yarasın. Al bunu da. Ay tutamıyor, düşürüyor ya ulan. Bunu da al. Melo'nun yediği mamalardan yiyor. Dur bakayım. Aferin. Bu biraz büyük ama bakalım yiyecek mi? Dur. Al. Al. Bak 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 bak. Dur bakayım. Su içeceksin mi? Su var burada, su. Su. Buna gerçi biraz probiyotik koyayım. Öyle vereyim suyunu. Bir tane daha vereyim, tamam yeter. Bir tane daha ister misin? Ay dur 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 dur. Biraz büyük vereceğim. Bunu yersen doyarsın. Al. Hadi ye onu. Ay. Dur vereceğim lan. Al. Geç bakalım. Geç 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 geç. Haydi içeri. Gel. Gel gel. Doydu ya şimdi gelmez bak. Gel. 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 Gel bakayım. Gel buna gel. Ay ay ay. <clears throat> Gel. Tamam gel. Gel ben alırım seni gel. İster misin? Bayağı alıştı ya. Al bakayım. Sizce ne kuşu bu?